Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Toy bir Keloğlan varmış, annesiyle yaşarmış. Toy bir Keloğlan varmış, annesiyle yaşarmış. Güzel bir rüya görmüş, kel başına şans düşmüş. Güzel bir rüya görmüş, kel başına şans düşmüş. Çıkmış yola sabahtan, horozu da kalkmadan. Çıkmış yola sabahtan, horozu da kalkmadan. Dere tepe düz gitmiş, dağın başına gelmiş. Dere tepe düz gitmiş, dağın başına gelmiş. Ulaşmış bir saraya, sarayın kapısına. Ulaşmış bir saraya, sarayın kapısına. Kapıda şirin bir kaz, üstünde güzel bir saz. Kapıda şirin bir kaz, üstünde güzel bir saz. Et var önünde kazın, bu şifreyi anlayın. Et var önünde kazın, bu şifreyi anlayın. Ot vermiş küçük kaza, kaz demiş gir saraya. Ot vermiş küçük kaza, kaz demiş gir saraya. Keloğlan hemen girmiş, vay vay diyerek gezmiş. Keloğlan hemen girmiş, vay vay diyerek gezmiş. Her yer parayla dolu, bulduk yolun sonunu. Her yer parayla dolu, bulduk yolun sonunu.